Evet arkadaşlar, keçilerinden bacım yarışa gidiyor ot toplamada.
Yiyordu. Senin için yiyordu.
Keçilerin önündeki yiyecekleri, otları, çiçekleri alıyor, topluyor bacım. Ne olacaksa bilmiyorum, kaynadı içecek azar. Keçiler de varıyor, bacımın elinden alıyor otları. Peşinden gidiyor. Birbirlerine yarışa ot topluyorlar. Ben hiç tahmin etmezdim. Aha, tiken takıldı. <laughs> Lan kurtarın bacım lan tikenden.
Yiyor ha.
<laughs> Pateri de ters. <laughs>
Ağzından aldı.
Çek bakayım şu karşı dağları. Kameraman hanımefendi Buse'ciğim. Şuraları çek bakayım şu güzellikleri. İnşallah bir gün şu depiye de çıkarız, soldaki depiye.
Ağzından aldı.
Sen çıkıyorsun da sen.
Bir, bir gün de orada çekerik, çekim yaparız inşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çeşit çeşit rengarenk ot. Kurban olduğum yağmurumuzu da eksik gitmiyor. Benim gibi garibanı görüyor, otları yeşerip yeşerip dursun. Kurumasın da geçileri iyi yayılsın diye.
Kaç tane renk görüyorsun ki sen?
Ana temel renkleri görüyorum kardeş, gitmez mi?
İyi, tamam o zaman.
Sarı, beyaz, mavi.
Siyah.
Siyah çiçek mi vallahi? Vallahi kanka şunu <laughs> şunu kırarım üstünde. Bak görüyor musun? Haydar babanın koçunu. Bir sülalenin araya gir, canını çık. Ondan sonra gelin bakayım şöyle arkadaş. Lan iyi de bunlar da kipir kipir iyi şeye ota yaydılar. Bırakamıyorum ki bunlar ot yerken. Değişik illeri göstermişsiniz ama. Şimdi ne diyeyim ne olayım.
İnatçı.
Bak hepsi de yayılıyor kipir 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 kipir. İnşallah dört ayımız kaldı le doğumlara.
İnşallah.
Doğumlara dört ayımız kaldı arkadaşlar. İpinen çekiyorum o günleri. iki yüz, üç yüz. Mesela tekemiz Cimşid'in. Cimşid'i çek kameraman hanımefendi. Fazla yaklaşma. Gidiyor zanneder yoksa yayılsınlar. Ee, Murat kardeşim dedi. Cimşit, Cimşit üç yüz teki. Hasan abi diyor, onun bacısı diyor üç yüz doğururken öldü diyor.
Dayı.
Yetişemedim. Haber verdiler de diyor, tam gaz gittim ama yetişemedim diyor.
Dayı.
Öldü diyor. Üzüldük tabii. Canımız sıkıldı yani. üç yüz doğuruyormuşmuş. Doğuramamış hayvan, ölmüş.
Artık gidelim.
Üzüldük, ne diyek.
Yoruldun mu?
Hayvanlar dediğim gibi ikiz teki, üç yüz teki hep. Allah'ın izniyle bizde de üç yüz, ikiz e, hep yavrular olacak. Yani zumba gibi doyuruyorum karınlarını. Tam besili oluyorlar böyle ki sağlıklı oluyorlar. İnşallah yavrular da sağlıklı olacak.
Keçilere verelim.
<clears throat> Bir tane şu nasıl doğuracak ben onu anlayamadım. Yumruk gibi bu geçi mi, oğlak mı, bu ne ne?
Bu da hamile, bilmiyorum. Allah'ın hikmeti suali, Allah'tan umut kesilmez, azar doğuracak. Kız yine o iyi yayıl da böyü acık kız, böyü kız. Cimşidimi görüyorsunuz arkadaşlar. Cimşit. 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 Şşş. Cimşit. Gel hele. Güç de gitmiyor, görüyor musun?
<laughs> Çıkarttı sesten korkuyorum.
He, geçen gün arkadaşım biri mantar topluyormuş. Bu ne ya diyor, domuz zannettim diyor, horul horul horul. Cimşit'in burnu, burnundan dolayı mı ne horul horul öyle yayılıyor.
Burnunda yüz gram et var.
<laughs> Kanka veterineri yetiştirdik goya. Alsın o eti yüz gramı.
Alır.
Bir de arkadaşlar geçen gün Yakup Efendi bu Cimşit'in işi bitmedi mi bunu kesek yiyek diyor. Şaşırdım. Yani biz üretmeye çalışıyoruz. Bizim oğlumuz yeme taraftarı. Bundan iyi mangal olur diyor.
Kovboylara benziyor.
Bir mangal beğenmiş. Baba şu mangal al. Mangal seksen milyar. Lan benim komple çiftliği seksen milyara kurdum ben. Lan nasıl olacak bu iş ben anlayamadım. Şu Muradiye en şerefsizleri.
Ne ne aldım işte.
Ondan sonra Cimşit'i kesip <laughs> yiyeceğimiş arkadaş.
İnek var. İneği aldım işte.
Sabah yemeğe yerken öğlene ne yazılayacak diye soran bir arkadaş bu. Dünyaya sadece yemek yemeye geldiğini zannediyor. Dur bakayım, Allah'tan hayırlısı. Öteki büyüğü Yusuf da günlük <laughs> biri önünden yaşar yavrum.
Bak o, o da yayılmaya başladı. Ot yiyor.
<laughs> Al. Al bak.
He.
Eğer aç kalsın beni yirdiğin korkuyorum. Vallahi yani beni şöyle kızarmış bir geç olarak görüp tuz atabilir. O papatyalar ne kanka?
Halamın papatyaları.
Ha, yok onları da mı yiyeceğim diye. <laughs> Şimdi aşağıda bir tane erik var. Geçen gün çekiyorduk. Benim kamera fırıl fırıl sallandığı için çekemedik.
Diyeceğim.
Kız gel buraya Meliko. Kız. Şşş.
Babasını ya babasını.
Görüyor musun gittiğini şunun tek başına it kut kapacak. Neyse. Gel aşağıya doğru gidek. Huçiçi. Meliko. Vay kuyruklu vay, görüyor musun tek yayıldığını? Gel gidek şu tarafa gel. Huçiçi. Fener bu tarafa gel. Ha bak geliyor. Nereye? Homurtu nereye? Gel.
Bunlar galiba beni
Şu tarafa.
Geç, geç.
takip ediyor.
Avrat almış başını gidiyor, sen burada horul horul ot yiyorsun ya. Hadi bakayım.
Hadi bakayım kızlar. Hadi bakayım. İki gözümün çiçekleri. Oh! Zımba gibi dolmuş bak maşallah. Bin kere maşallah. Ya Rabbim. Garibanı görüyor ya Rabbim. Veriyor yağmuru, veriyor yağmuru, yeşil kalıyor ot. Hayvanların yayılması kolay oluyor. <clears throat> Bir de bunlar daha süt vermediği için yediği kalıyor, yediği kalıyor. Süt vermiş olsa daha uzun süreli yaymam gerekecek. Arif'im kıvırcığımın babası yayıyor. O da işte sabahla aynı saat sekiz gibi çıkıyor. Öğlenleyin giri. Öğleden sonra çıkıyor ta akşamına. <coughs> Benimkiler hemen doydu. Benim işim erken bitiyor. Gidiyorum yatıyorum. Süt yok, yoğurt yok şu anda. Ama olacak inşallah. İnşallah o da olacak. Aşağıyı çek bakayım şöyle böyle. Şöyle çek bakayım şu güzellikleri. Hay anam, hay anam. Yaradana kurban olurum ben şu güzellikleri bak hele. Envai çeşit ağaç. Envai çeşit ot. Kurban olduğum Rabbim bana bu hayallerime kavuşmayı nasip ettiği için sonsuz şükürler olsun. İsteyen cümlesi aleme de hayallerine kavuşmak nasip olsun inşallah. İzleyen arkadaşlar demesin <laughs> lan camiye mi geldik bu ne böyle demesinler. Dua her zaman için iyidir. Yeri göğü tutan duadır arkadaşlar. Fenerbahçe o çiçeklerden de topla.
Tamam.
Lan oğlum sürü bölündü lan. Lan saf ya. Bak hele. <laughs> Şu güllü, bizim güllü. Güllü ne oldu? <laughs> Ne oldu kızım? Kayıp mı ettin? Ben buradayım. Ben buradayım. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Hızlı gitmeyin bebeler. Aman kızım kafana değmesin. Şu da benim iki gözümün çiçeği. Burada burada gel. Bak aşağıda kızım gel. Gel. Gel kızım.